Gelelim şimdi PUBG'ye ya kankam, hoş geldin. Gençler farkındayım, uzun zamandır YouTube'da video yüklemiyordum. Artık YouTube videoları da düzenli bir şekilde gelecek, merak etmeyin, elimden geleni yapacağım. Yalnız sizlerden çok küçük bir isteğim var. Herkes kanala abone olup bildirimleri açarsa beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu videoda birazcık sessiz kalmış olabiliriz. Yine de oynadık ama bazı bölümlerde sessiz kalmış olabiliriz, bilginiz olsun. Çünkü ben bu videoyu gece çektim ve gece çektiğim için ortam çok müsait değildi. Elimden geldiği kadarıyla güzel oyun çıkarmaya çalıştım. Ama ne yazık ki oyunda çok fazla adam çıkmadı karşımıza. Yine de güzel bir sohbetli oyun oldu. Güzel bir oyun oldu benim için. Keyifli seyirler dilerim. Bak beğeniyi, yorumu bekliyorum ha. Haberin olsun. Ha kardeşim benim. Bu arada adamsın adam. Ek olarak şunu eklemek istiyorum. Arkadaşlar YouTube'da ne tarz içerikler gelmesini istersiniz? Hani bunları bir yazın bana. Ben de ona göre sizlere güzel bir şekilde içerik üreteyim, olur mu? Seni seviyorum. Dikkat et kendine. Teşekkürler. Ya kanka.
Allah'ın raşçısı. Sabırsız.
Ne yapayım?
Allah Allah. Basmış gidiyor. Gidiyorum da demiyor ya.
Tamam geliyorum yine. Kaç puan var bu arada?
47.
Kanka ya bende yok. 21 var bende.
Sen zaten öyle dolanırsan olmaz sende. Sen git zaten. Oğlum burada normalde 80 tane çıkıyordu ya.
Hadi gidelim gel.
Nasıl 47? Şaşırtıcı.
Hı hı. Gel gel, adam var. Arkadaşım gelmiş.
He he, zıpla adamların içine. Gir gir.
Arkadaşım gelmiş. Gel gel gel.
Gir gir. Gir gir gir.
Hadi hadi hemen. Uçak geliyor.
Gir.
Uçağı da sık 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 uçağı sık.
Adam görüyoruz. Mübarek nefes almadan koşuyoruz adamın üstüne. Baba bak gidişe bak gidişe bak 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 bak.
Ses var ses. <laughs> Ya.
Bak. Hareketlere bak.
Adam var adam.
Gidişe bak sanki at kovalıyor. <laughs>
Sanki adam kaçıyor.
Vallahi.
Ama gerçekten kaçıyor, gidiyor. Şu puanı alayım da. Bomba da var. Oh. Ay 3 tane bombam var. Gösterme çatta. Botmuş bu. Çatıda ne arıyor ki bu? Oğlum bot çatı nasıl çıkıyor çatıya?
Hakikaten çatıda ayak sesi aldım doğru. Çıktı. Çıktı da nasıl çıkıyor? Ne oluyor lan bu botlara?
Gel buraya gel. Şimdi botun çatıda olduğunu onayladım mı yani?
Ama ses geldi, çatı sesi geldi böyle tık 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 tık.
<laughs> Helal.
Tahta sesi geldi.
Yapıyorsun bu sporu.
Allah Allah.
Adam.
Şuna bak benimle dalga geçiyor.
Tamam. Şşş.
Ana.
Yapıyorsun. Yapıyorsun. Yap. 37 oldu bende burada.
25 kişi. 47 bende de. 50, 77,
Ha, ne oldu?
87.
Ha.
Tamam. Alınıyor. Oğlum bizim de matematiğimiz az buçuk bir şey var yani.
Hı. Tabii canım alınıyor. <laughs> 84 nereye alınıyor?
Alınmıyor mu? 84 mü? <laughs> Yalnız havaya bak. Benim de matematiğim az buçuk bir şey var diyorum o ara.
<laughs> Gel göster.
<laughs> 84.
<laughs> Göstereceğim ben sana şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Rezillik. Evet. Arkadaşlar eski muhasebecilerden kim kalmış?
Yani kesin bak bunun neden işten çıktı belli oldu.
Lan bir şey diyeyim mi sana? Muhasebenin matematikle alakası yok.
Aynen. İkisi de farklı.
Mantık.
Kalkanın var mı senin?
Var iki tane.
Tamam, hazır ol açmaya. Bir dakika ses aldım.
Öh be. 500 metre ötendeki adamın da sesini almazsın yani.
Bir dakika Aslı.
Tamam. Bana bakıyor.
Nereden baktı o?
Marked a location.
Kaçıyor şu an. Gördüm kaçıyor.
Tamam.
Evet gördüm. Uza abi uza. Uza. Dikkatli ol. Batuhal dikkatli ol. Alandan yes geberdi. Yani biz de yapıyoruz 3-5 bir şey, görüyor musun spreylerimizi?
Aha.
Oğlum bak ben de dalga geçme bak.
Batuhal dikkatli ol. <laughs> Bak bak hareket mi? Yes! Geberdi. İngilizce Türkçenin dışına da çıkıyor bir anda. Aslı senin bazen böyle...
<laughs> You can't kill me.
Aa, bende 43 var şu an. Kitini bas kitini. Önümüzde adam var ha.
Adamların üstüne atlarsan öyle bak alanda kalırız işte.
Adam var. Ulan nasıl vuruyor? Kitini bas Aslı. Bas bas kitini bas.
Aga, aga yetişirim diye.
Düşersin. Kitini bas.
Ben düşmem herhalde.
Düşersin kitini bas.
Düşmedi vallahi düşmedi.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen orada ne yapıyorsun?
Hazır.
Dınının, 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 dının.
Hazır kit basarken adam vurayım dedim. Aslı kaçak çay videosu geliyor, hazır mısın?
Gelsin bakalım. Gönder gelsin.
Benim bombam var değil mi?
Sen silah milah kullanma istersen. Bombayla çık oyuna. Bombayla gir.
Mantıklı. Aslı.
Hı.
Gel. Dikkatli ol ama.
Aslı gel. Ha, geliyorum.
Gel gel.
Alan geliyor Batuhal, alan geliyor.
Biliyorum biliyorum. Koş koş koş. Alan çok kötü vuracak. Arabaya bin, arabaya bin.
Vay anasını sayın senin.
Bin arabaya, arabaya bin, arabaya bin. Kulübeye gir direkt. Kulübeye gir. Adam var. Ben şu an adam arıyorum da AVM vuruşu.
Adamı gördüm.
Nerede?
Adamı gördüm.
Marked a vehicle.
Şu ağacın orada. Şu kahverengi ortadaki tam kahverengi var ya.
Marked a location.
Orada.
Şöyle bir işaret
Gördüm gördüm
Marked a
atsam.
gördüm.
location.
Tam orada.
Ben bayılırsam hazır o kaldırmaya.
Tamam.
Gel yanıma.
Kaçtı.
Soluna kalkan atsana bir tane.
Watch out! Marked a location.
Bize de sola doğru aynen. Aynen.
Şu kayanın arkasına doğru
Marked a location.
Sen o kalkanın orada dur.
geçti ama.
Eğil, kafanı görmesin. Kafanın ucundan vurur seni.
Tamam.
Çek çek silahını çek. <laughs> Bak şimdi bir tane bomba deneyeceğim.
Ben bekliyorum. Alan geliyor.
Alandayız şu an biz. Oğlum ben niye alamıyorum bunu ya?
Ba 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 ba. Geleyim mi?
Bekle. Buraya bomba gelebilir. Gösterme. Bomba geldi.
Şuraya kalkan kurdu. İkisi de orada. Ne güzel vuruyordu. Helal sana be.
Git şimdi. Git şimdi lobiye.
Helal be.